Tamam. Arkadaşlar bugün ee, Brawl Stars hesabımı tanıtıyorum. İlk önce bu ile başlayalım. Ya da Elmas Kupa değil, en değerli kişiyle başlayalım. Şimdi bir tane karakterim var. iki yüz otuz kupa, on iki kademe. Bu kadar da bitti. Şimdi Nita'ya geçiyoruz. Nita'da da zaten bir tane var. on dört kademe, iki yüz yetmiş bir kupa. Bu da bu kadar. altı seviye. Colt, Colt severim.
Brawn and
otuz iki kademe, altı yüz yirmi iki kupa. dört tane kara kostümüm var.
brawn and
En çok sevdiğim aralarından bu.
oh, that's gotta hurt.
Şimdi geldik. Bak, hiç sevmem. Bir tane şeyi. Bunu anlatmama gerek yok. Bunu hiç sevmiyorum. Brock severim.
Boombox, baby.
İki kostümüm var. yirmi iki kademe, dört yüz yirmi yedi kupa, yedi seviye. Bu da bu kadar. Bitti.
You lose.
Güzel Primo var. yirmi altı kademe, dört yüz doksan dokuz kupa. üç tane kostümüm var. En çok sevdiğim bu. Bir de şunu severim.
El Primo.
Diğer bunu sevmiyorum.
You lose. Another round.
Bunda neredeyse üç tane falan var yani. En sevdiğim de bu. on dokuz kademe, üç yüz altmış bir kupa. Geldik Poco'ya.
Feel the power of music.
on altı kademe, üç yüz dokuz kupa. Kostümüm yok. altı seviye.
Ha ha! Beaten by a boxing botanist.
Rosa on bir kademe, iki yüz on dokuz kupa. Bir tane kostümüm var. yedi seviye.
Constructing.
Jessie on bir kademe, iki yüz on dokuz kupa. Bir tane kostümüm var. En çok sevdiğim bu.
Jess will fix it.
Yok bu değil, bu bu.
Build and brawl.
Bu. En sevdiğim bu. altı seviye.
Who wants some T N
Dynamike'de bir tane kostüm var. otuz üç kademe, altı yüz otuz altı kupa. Tike geldik. yirmi iki kademe, dört yüz otuz bir kupa. Bir tane kostüm var. Geldik sekiz metre. Kostümüm hiç yok. on yedi kademe, üç yüz yirmi iki kupa, sekiz seviye. Rico'ya geldik. yirmi sekiz kademe, beş yüz otuz bir kupa, sekiz seviye. Kostümüm hiç yok.
Yo ho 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 ho!
Geldik Darryl'e. Darryl yirmi üç kademe, dört yüz kırk kupa, dokuz seviye. Bir tane kostümüm var.
Yeah!
Penny hiç sevmem. sekiz kademe, yüz elli iki kupa.
Your best is my worst.
Carly hiç sevmem. Biraz severim. Pek de değil. on üç kupa, on üç kademe yani. iki yüz elli üç kupa. Bir tane kostüm var. Onu hiç sevmiyorum. Bu daha iyi. altı seviye. Geldik Jacky'ye.
That's what you get.
on dört kademe, iki yüz altmış dört kupa. Kostümüm hiç yok. Şimdi geldik
This could get dangerous.
Kısa bas. Bir tane kostüm var. sekiz seviye.
I am guided by the spirits.
Bo on sekiz kademe, üç yüz elli dört kupa, yedi seviye.
Hashtag no filter.
Ems, Şeytan Ems var. yirmi iki kademe, dört yüz yirmi altı kupa. İki tane kostümüm var. En sevdiğim bu. Kostüm bu.
Spectacular star is here!
Stu yirmi üç kademe, dört yüz elli dört kupa, yedi seviye.
Come get it.
Piper. O kadar da sevmiyorum. on üç kademe, iki yüz elli dört kupa, yedi seviye.
Şemsiye Frank otuz bir kademe beş yüz doksan yedi kupa on sev-, on seviye bir tane kostümü var. Geldik gidiyor.
Chew on this!
yedi kademe yüz otuz kupa. Kostümüm hiç yok. yedi seviye.
So awesome.
Edgar otuz iki kademe altı yüz yirmi beş kupa. on, on seviye. İki tane kostümüm var.
Another day, another dollar.
yedi yüz yirmi üç kademe dört yüz yirmi dört kupa yedi seviye. Kostümü sıfır. Pro on sekiz kademe iki yüz yedi kupa yedi seviye.
I go now.
Kostüm yok.
Get moving.
Eşe geldik. on kademe yüz doksan yedi kupa. Kostüm yok. altı seviye.
Look, kids, that's how it's done.
O on bir kademe Sam iki yüz on sekiz kupa. Kostümüm hiç, hiç yok.
Obey, obey, obey!
Lawrie sekiz kademe yüz kırk üç üç kupa sekiz seviye bir tane kostümüm var. Angelo
Take a deep breath.
on üç kademe iki yüz elli sekiz kupa yedi seviye bir tane kostümüm var. Sade yirmi üç kademe dört yüz otuz sekiz kupa bir tane kostümü var. dokuz seviye.
I'm bringing Dicey back, yeah!
Maple sekiz kademe yüz kırk yedi kupa yedi seviye. Kostümüm sıfır tane.
You have been bested.
Mortis on yedi kademe üç yüz yirmi dokuz kupa yedi seviye bir tane kostümüm var. Max en sevdiğim karakter Max.
Turn it to max!
otuz beş kademe altı yüz yetmiş yedi kupa beş tane kostüm var. En sevdiğim kostüm bu. dokuz seviye.
The reptiles are growing restless.
Byron yedi seviye. on dokuz kademe ve üç yüz elli yedi kupa, sıfır kostüm. Squeak on kademe yüz seksen sekiz kupa, yedi seviye, sıfır tane kostümüm var. Willow yirmi iki kademe dört yüz yirmi kupa, bir tane kostümüm var. yedi seviye.
You can't resist my charm.
on yedi kademe üç yüz yirmi dokuz kupa, yedi seviye, bir tane kostümüm var. Rico on altı kademe üç yüz yirmi iki, üç yüz iki kupa, yedi seviye, bir tane kostümüm var. Noel on bir kademe iki yüz beş kupa, yedi seviye, Ertuğrul var.
Snake, snake, squeak, squeak.
Kostümüm yok henüz. Lulu dört kademe yetmiş bir kupa, altı seviye,
Drum roll, please. Ba-dum.
kostümü daha gelmedi. Leon
Let's go!
dokuz kapışıyor, yirmi iki kademe dört yüz yirmi dört kupa, dokuz seviye, bir tane kostümüm var. Bir tane kostümüm var. Bu kadar da bitti, bu kadar. Video bu kadar da görüşürüz.